Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Birleşik Arap Emirlikleri'nden beklenmedik Türkiye kararı tamamen durdurduk değerli izleyenler. Emirates İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı uçuşlarını tamamen durdurduklarını açıkladı. Emirates'ten yapılan açıklamada pandemi döneminde İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı uçuşlarının geçici olarak durdurulma kararı verdiklerini, ancak genel merkezden gelen karar doğrultusunda Sabiha Gökçen Havalimanı uçuşlarının tamamen durdurulduğunu belirtildi. Şirketin İstanbul operasyonlarına İstanbul Havalimanı'ndan devam edeceği ifade edildi. Emirates İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı uçuşlarını tamamen durdurduklarını açıkladı. Emirates'ten yapılan açıklamada pandemi döneminde İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı uçuşlarının geçici olarak durdurulma kararı verdiklerini, ancak genel merkezden gelen karar doğrultusunda Sabiha Gökçen Havalimanı uçuşlarının tamamen durdurulduğunu belirtildi. Şirketin İstanbul operasyonlarına İstanbul Havalimanı'ndan devam edeceği ifade edildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.